Gözlerim arayacak elbet. Arada bir de olsa gözlerini. Ruhum daralacak akşam üzerleri. Üstelik yağmur yağıyorsa bir de. Koparacak uçurtmalarımın iplerini. Ben her gece hüzünlü ıslıklarda dindireceğim özlemimi. Sen dert etme beni. Çetin cevizimdir ben. Senin sandığından daha kavidir yüreğim. Geçecek. Hem zaten bahara ne kaldı şunun şurasında? Küskün değilim, inan. Fakat kırgınım hayata. Bakma şu an yağmurların yağdığına. Yarın açacak gönlümüzde ilkbaharın kır çiçekleri. Isınacak kalplerimiz yeniden nisan güneşinde. Bakma şimdi üşüdüğüme. Dedim ya, boş ver beni. Düşünme. Sen nasılsın? Hala şekersiz mi içiyorsun çayını? Hala korkuyor musun sevmekten? Özgürlüğü severdin sen. Başı boşluğu. Ödün kopardı bağlanmaktan. Hep özgür kalmak isterdin. Ama özgürlük bu değil ki. Korkmak, saklanmak, sinmek değil ki. Bilakis özgürlük üstüne gitmektir korkuların. Kafa tutmaktır, isyan etmektir hayata. Karartmaktır gözünü haksızlıkların ve hatta ölümün. Sizden korkmuyorum. Beni benden almak isteyenlerim, bütün yollarıma engeller koysanız da, söndürseniz de tüm ışıklarımı, alayınız da gelseniz üstüme, sen de beni anlayamadın ya. Hürüm ben. Beni üzen tek bilene. Hürüm ben.
Şiir Zühre Anakök Kaya. Yorum.